Ben yağını içine yağın ununa yaktığım için bakın yağı da var içinde. Çok lezzetli oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ee, beğenin video, videolarımızı, yorum yazın. Arkadaşlar içine tereyağını koydum. Ee, biraz da sıvı yağ koyacağım içine. Bakın tereyağı. Bu kadar bir tereyağımız. Dondurucudan çıkardım. Ee, sıvı yağ atacağım içine. Unu kavuracağız. Ee, içine unun soğuk su atacağız. Ve e, çırparak suyunu hazırlayacağız. Burada kaynattığım işkembeyi içine dökeceğim. Tekrardan. Hadi bakalım aşamalarını bakalım izleyelim. Hadi arkadaşlar. Ee, tereyağımız eriyor burada. Şimdi bunu içine un atacağım ben şimdi. Unum da burada. Maalesef şimdi <laughs> elimde tutamadığım için e, bunu yağın e, içine un atacağım. Çırpa çırpa tekrardan içine kavurduktan sonra içine suyunu koyacağım. Soğuk su. Sıcak su olmuyor. Yani ben öyle yapıyorum en azından. <laughs> Ama ununu kavurduktan sonra. Ee, ve sonra içine bunu kaynayan şeyi içine atabiliriz. Ben soğuk atmak istedim. O biraz pişsin istedim. Pişmiş ama o pişmiş. Bunu tekrardan böyle deneyelim abalarım abilerim. Ee, gerçekten çok güzel olacak. Arkadaşlar bakın. Ee, içine yağını da attım. Mar e, pardon tereyağını da attım. Ve şu an e, ununu kavuruyorum. Bakın çok da güzel olacak. İnşallah. Hakan'ın tarifinden bu. <laughs> İşkembe çorbası. Buna sarımsaklı sos yapacağım sirkeyle birlikte. Ee, yoğurtla birlikte terbiye yapacağım. Ama annem içinde yumurtayı sevme. Ne yaparız bilmiyorum. Anama göstermeden içine yumurtanın terbiyesini atan ben. <laughs> Bakalım annem anlayabilecek mi? İçine yumurtalı yoğurtlu terbiye yapacağım. Yumurtanın sarısıyla. Ve şurada kayna. Bunu suyun içinden sonra onu da içine atacağım. Onu kaynatıyorum biraz ee, şey olsun. Buzluğun şeye gitsin. Evet arkadaşlar. Şöyle altını yakayım. Yapıyorum işte böyle gördüğünüz gibi. Nereden geliyor Hakan bu derseniz ee, ben bunu benim altyapım askerdeyken e, askerdeyken ben e, bakın kedim de burada. <laughs> Bu da meşhur olacağım diye çıktı yollara. Gitme yanımızdan ya. Karnını doyuruyoruz onun. Biz ön yemedi, kendimiz yemeden önce ona veriyoruz. Hayvanlarımızı doyuruyoruz. Köpeklerimiz var. Ee, bakın. Şimdi bunu un kokusu gidene kadar yağıyla kavurdum. Kavuracağım. Ee, ve burada pişecek. Sonra içine soğuk suyunu koyacağım.
Sonra da işkembesiyle birlikte kaynayacak. Kaynadıktan sonra e, burada şey yapacağım. Şöyle. Bizim e, bende tarifler bitmez. Siz bana sorun. Hangi yemeği istiyorsunuz? Ben size bu un kokusu gitti. Ben bunu şimdi bakın burada böyle yapalım arkadaşlar. Yani herkes yemek yapabilir. Herkes yapabilir. Elinden her şey gelebilir. Bizim boncuğum da yanında bak. Ee, yeter ki yetenek olsun. Ve çok da güzel yemekler çıkarıyor. Ee, buradan da yani anlatmak kalksam yani o kadar yemek var ki ama un oldu. Ben suyunu koyayım. Bakın arkadaşlar. Hiç suyun içinde şey kalmadı. Ama soğuk atacaksınız içine suyu. Kavurduğunuz e, unun içine suyu soğuk atın ve çırpa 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 hemen suyunu verin. Ben şimdi işkembesini içine atacağım bunu. E, işkembesiyle birlikte bu bütün halinde pişecek burada şimdi. Bakın bunda hiçbir içinde bir şey kalmadı. Gördünüz mü? Yağıyla birlikte kavurduğum unun içinde hiçbir pürtük yok yani. Un şeyi yok. Bu da bir e, herkesin e, yapabilir de e, saygı duyarım. Benim elimden de bu kadar geliyor ya. <laughs> Bakalım şunu atalım. İşkembesini içine atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elimde kamera tuttuğum için e, gösteremiyorum size aşamalarını ama şöyle tutayım mı bezine? Evet arkadaşlar. Bismillah dedik. Oy. Yavaş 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 yavaş. İçine. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Ve tencerenin içine işkembemizi boşalttık. Bunu da kaynattım ben. Ve gerçekten işkembe çorbamız şimdi bir şey. Ben buna unlu, yoğurtlu, pardon özür dilerim un attım. Yoğurtla yumurtayla terbiye yapacağım. Gördünüz mü? Yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Şimdi kıvamını alacak bu. Bakın. Böyle karıştırın ki daha iyi olsun. Ben bu işkembe çorbası önce pişirdik arkadaşlar. Haberiniz olsun. İşkembe çorbası daha önce pişmişti. İşkembe çorbamız daha önce pişmişti. Şu an gerçekten çok güzel kıvam aldı. Kaynayınca daha koyu kıvamını alacak. Yani çok orta şekilde. Çok cıvık sevmiyoruz biz. Ben bunu şimdi terbiye yapacağım. Ee, onu da hep birlikte göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, e, işkembe çorbamız çok güzel oldu. Kıvamı da gerçekten mükemmel. E, yapmanızı tavsiye ederim. Unu kavurdum. Üzerine so-, e, tereyağla birlikte unu kavurdum. Sıvı yağda attım. Sonra içine, e, kavurduğum unun üzerine soğuk su ilave edip çırpa çırpa açtım. Ve, e, kaynatmış olduğum kaynatmış olduğum, e, işkembeyi de içine attım. Tekrar içine su koydum ve kıvamı geldi. Az daha su katabilirim bunun içine, biraz daha şeyli isterseniz. Şimdi terbiyemi yaptım. Terbiyemi göstereyim ben size. Bakınız, yoğurtlu, e, yumurt, yoğurt, e, yumurtanın sarısı ve, e, yoğurt. Aslında annem bunun için yoğurt, yumurta sevmiyor. Zorla atıyorum bunu. Vallahi bilmiyorum artık. Bunu içine az su koyup ılıştıktan sonra kesme, kesmemiz için bunun içine çorbanın suyundan koyacağız. Ve, e, yoğurdun içine çırpa çırpa atacağım arkadaşlar. Bunu da demiş olayım sizlere. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle içine bismillahirrahmanirrahim. Az önce de attım. Ve bunun için terbiyesini boşaltacağım şimdi. Bismillah diyerek. Şimdi bunun içine kepçemizi alalım. Bununla birlikte kaynasın. Kolay işkembe çorbası nasıl olur? Kolay yani, pişmiş işkembelere pişiriyoruz şu an. Ben şimdi içinden kepçeyi alayım. Şuraya koyayım. Tek elimle olmuyor işte. Ben bunu şimdi kapatacağım arkadaşlar. Ee, içine çırpa, ikisini çırpmam gerekiyor. Bakın arkadaşlar, içine attım. Biraz <laughs> annem benden kavga edebilir vallahi, biraz sarı oldu. Annem beyaz seviyor. Ee, bakın çorbamızı yaptık. Sosunu da attım içine. Ve işkembe çorbamız hazır. Bu on dakika böyle kaynasın. Ee, bunun içine sirke ve sarımsak ilave edeceğiz. Ben sarımsaklarımı soydum. Onları da hep birlikte bakalım arkadaşlar. Bakın. Bitsin biraz bu. Karıştıra karıştıra. Hiç bakın kesmedi. Gördünüz mü? Hiç kesmedi. Bu da püf noktası, karıştırın. Gerçekten çok güzel oluyor. Kesmemesi için yoğurdun sosun içine ılık içinden suyundan alın koyun. Hakan'ın yemek tarifi işkembe çorbası. Yöresel olsun. Yöresel diye dünya biliyor da Türkiye en azından. <laughs> Yani izlemek isteyenler bunu izleyebilir. Bakın. Arkadaşlar bakın, ee, işkembemiz çorbamız oldu. Çok da güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Çok güzel kıvamında oldu. Ee, bakın. Ee, mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bakın sirkeli sos da yaptım. Sirkeli sos da yaptım içine arkadaşlar. Şöyle içine bol sirkeli. Şöyle.
Sirkesinden de koyalım. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? İşkembe çorbamız oldu. Çok da lezzetli oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Ee, mutlaka yapın arkadaşlar. İşkembe çorbası nasıl olur? Çok güzel, kolay ve çok kıvamlı. Kıvamına bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Kıvamını gördüğünüz gibi çok çok güzel oldu. Cıvık da değil, koyu da değil. Yapmanızı tavsiye ederim. Bakınız.